Eurofighter'lar için onay çıktı. Türkiye ilk kez Amerikan yapımı olmayan bir savaş uçağını filosuna katmak için artık gün sayıyor. Yerli ve milli savaş uçağı Kaan'ı geliştirmelerini sürdüren Türkiye aynı zamanda filosunu güçlendirmeye devam ediyor. Amerika'dan alınacak olan F-16 Blok 70 savaş uçakları ve modernizasyon kitlerinin yanı sıra şimdi ise Eurofighter Typhoon savaş uçaklarının alımı için görüşmelere başladı. Konsorsiyum ülkelerden İngiltere, İtalya ve İspanya Türkiye'ye Eurofighter satışı için onay vermişti. Ancak Almanya pürüz çıkartmaktaydı. Yapılan görüşmeler sonrası Almanya'da satışa sıcak baktı. Heyetler Türkiye'ye gelerek teknik detaylar görüşülmeye başlandı. Türkiye ilk etapta 25, toplamda ise 40 adet Eurofighter savaş uçağı alacak. Peki alınacak olan 4,5 nesil savaş uçaklarının özellikleri nasıl? Avrupa yapımı Eurofighter'lar ISR radarıyla Türkiye'ye büyük